What are you doing? What are you doing? Konum okula yakın.
İstediğin
Kız arkadaşıyla.
Yok, bura yok.
Burası nezih bir kanal.
Kız
Anladım.
30 30 375 diyorum son nokta. 4 400.
Ben 450 diyeceğim.
Evin tanım kuralları.
Gel. Aga. Ey maşallah Ali.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Hasan'a ev ziyaretine geldik. Yanımda yine Eren'i de getirdim. Eren olmazsa olmuyor videolarda.
Selam. Buradayız, selam. Teyze bir yol ver be.
Teyzeye selamlar. Eren yanımda, Eren olmazsa olmazlardan. Hasan da camda bizi bekliyor. Biraz geciktik ama olsun. Evin dıştan görünümü bu şekilde. Merdivenle çıkıyoruz ve sağda binanın girişi. Genelde Trieste'de bu tarz evler çok fazla çünkü eğim çok fazla. Daha önceki bazı videolarımda bundan bahsetmiştim. Şimdi çok da uzatmadan hemen içeriye doğru ilerleyelim. Bu arada eğim demişken arkadaşlar burası aynı zamanda bizim okula da giden bir yol. Bizim evden okula giderken bu yolu tercih ediyorum. Hani görüyorsunuz yani yokuştayız şu an. Bayağı bir yokuştayız. Okul da zaten Trieste'nin zirvesinde gibi bir şey.
Tepede. Ey maşallah Ali.
Hasan kapımızı açtı. Binaya girdik. Binada yine klasik İtalya'da olan asansörlerden var.
Teşekkürler.
Floransa videomu izlediyseniz orada kuzenlerimle binmiştik. İtalya'daki asansörler sonradan yapılma olduğu için ve binanın da kendi genel hatlarını değiştirmek yasak olduğundan dolayı şu şekilde sonradan inşa ediliyor. Sonradan inşa edildiği için de küçük inşa etmek zorundalar. Gördüğünüz gibi burası kabin gibi bir şey. Küçücük bir asansör. Hatta bu normal gördüğüm asansörlere göre biraz daha büyük diyebilirim. Hani buraya en azından 2-3 kişi sığabiliriz. Bu şekilde şu konsepte şöyle açıyorsunuz falan.
Aç bir girelim içeri.
Şöyle göstereyim size de şimdi. Şöyle girdik.
Yani buraya iki kişi sığarız. Üç kişi biraz zorlar.
İki kişi sığarız. Şurada tuşları bile göstereyim. Bakın tuşlar bile gerçekten çok eski. Zaten asansörün içi tamamen tahta yani.
Kokusu da geliyor.
Kilise kokuyor.
Kilise kokuyor harbiden ama.
Bir de diyelim ki şöyle bir sıkıntı oldu. Ben bu asansörden çıktım, hiçbir şey kapatmadan gittim. Yukarıdan birisi asansör çağırdığında asansör gelmiyor. Gelip bir aşağı inip kapatmanız gerekiyor.
O yüzden
O yüzden duyarlı olalım. Kapıları kapatalım. Hasan'ın evi şurası.
bura mı? Birinci kat. Ama mantıken de yukarıda olması lazım değil mi?
Değil mi? Biraz önce yukarıda gibi duruyordu çünkü şey de direkt burada.
Aynen.
Şuradaki merdiveni çıkınca orada birinci kata atlamış gibi oldu.
Aa,
Şimdi kapımızı çalalım bir. Neyse kim geldi? O da çalıyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aa, ilk defa geldik.
Böyle şakalar, komiklikler de var bizde.
<laughs>
Hoş geldin Alihan'cığım.
Bize Testo Taylan özentisi.
Eren'cim hoş geldin.
<laughs> Kameramanın sesi gelmiyor.
Pardon. Buyurunuz, prego.
Kanka ayakkabıyla nereye kadar ilerleyebiliriz?
Yani buraya kadar gel istediğin kadar. Terlik ister miydiniz kameraman bey?
Şöyle gel. Al kameraman sen giy.
Buyurunuz kameraman bey.
O zaman bu terlikler bana kaldı.
Merhaba. Aynen. En iyiler sende.
benimki daha iyi de neyse.
05x mi? Şimdi ilk ambiyans olarak bu arada çok ferah. Tablo falan bile var. Şimdi dürüst olmak gerekirse eve dışarıdan bakınca evin içi hiç güzel olacakmış gibi vaat etmiyor bu arada.
Böyle eski şehir merkezlerinin eski ilçelerinin böyle 70'lerden kalma evleri gibi duruyor.
Aynen aynen. Aynen öyle.
Ankara olur.
Ankara Ulus, Bursa işte çarşının oradaki, Doğan Bey'in oradaki evler gibi diyebiliriz.
<laughs> Aynen öyle bir vibe veriyor. Bina da öyle bir vibe veriyor bu arada.
Aynen.
Ama içeri girdiğin andan itibaren bir kere klima şaşırttı zaten. Klimayı ben bir bizim evde var bir de Erenlerin evinde var zannediyordum. Burada da varmış.
Ya bu büyük nimet.
Büyük nimet, büyük nimet. Şu an çünkü hava 31 derece.
Her gün dua ediyorum Adama.
Senin evinde de klima var.
Ama bizim ev şimdi güzel, Allah var. <laughs> Bizim ev güzel yani.
Sizin ev güzel.
Kıyaslamıyorsun bile.
<laughs> Nadir evlerden.
Ama sen eleştiri kabul ediyorsan sizde 5 tane oda var.
Aha. Doğru söylüyor.
Ama
Burada 2 tane var yalnızca.
Bu arada kesinlikle o açıdan zaten burası bayağı güzel. Bir de özellikle yani bir şey daha, tam bir şey göstereceğim de yeri gelince. Şimdi Hasan'a odasına doğru ilerleyelim.
Aynen.
Hasan bizi odasına götürsün.
Buyurunuz. Öncelikle burası ev arkadaşımın odası.
Orası da güzel gözüküyor. Ucundan çeksene, ucundan
Aynen.
çok çok mahremiyeti bozmadan şu
çaktırma.
Aynen. Bu
Aynen.
kadar yeterli.
kadarcık yeterli. Buyurunuz. Burası da benim odam.
Baksana abi ya, çok ferah bu arada.
Oo.
Çok ferah. Eren sizinkiler kadar doldurmamışlar bak. <laughs> Sizinkiler
Benimki biraz garip şeylerle dolu. Evet, o da kayıp aranıyor fotoğrafım. 1 milyon lira bile var orada.
eski 1 milyon TL zaten. Şu bilet neyin nesi?
Ya onun hikayesini kahvede anlatırım. Tren bileti o. Ljubljana Sežana arası. Çünkü onun hikayesi zaman alır biraz.
Ha. Okey, orada konuşuruz.
Erasmus işleriyle alakalı.
Ha, okey, tamam. Burada öğrenciyken aynı zamanda Hırvatistan'da Erasmus yaptı. Onun da detaylarını konuşuruz birazdan.
Şunu da göstermek lazım. Önemli bir detay. Özellikle şu günlerde.
Fonksiyon.
Başlangıç ama olsun. Ufak adımlarla başlamak lazım.
İki gün yok musun?
Diyorlar.
Sınava 10 gün var. Geçen hafta bu arada bir matematik sınavına girdik. Matematik sınavına totalde 200'e yakın kişi girdi. Ve geçen kişi sayısı sadece 30.
Adem öyle %48 geçmiş.
Yani hocanın hesabına göre %48 geçmiş ama öyle bir şey yok.
Ha.
Bir de şöyle söyleyeyim. İtalya'da alabileceğiniz en yüksek not 30 yani. 30 üzerinden hesaplayın. 30 üzerinden 18 alırsanız geçiyorsunuz. Ve sınavdaki en yüksek not da 18'di. Gerisini siz düşünün.
Muhtemelen 15'ten falan yuvarlamalar da var.
Aynen yani zaten en yüksek not 18 ise muhtemelen 15-16'lar 18 yaptı.
Aynen.
Yani okulda öğrenci işleriyle sıkıntı yaşamasın diye profesör. Öyle bir şey yaptı. Neyse o da dümencinin teki.
O da bu şekilde gördüğünüz gibi.
O da böyle, şimdi sol baştan başlayacağım.
Aynen.
Şurada Hasan'ın bir portresi var.
Kız arkadaşım çizdi sağ olsun.
Anladığım kadarıyla kız arkadaşı çizmiş. Bayağı da güzel çizmiş bu arada.
Benimkini de göstermek isterdim ama göstermesem daha iyi.
Nerede göstersene buradaysa.
Videoda vardır.
Aa, canlı yok mu?
Videoda canlı yok maalesef ama çöp adam çizdim.
Doğru, sen de onu kıza verdin.
Şu kadar boyutta bir çöp adam. Bir de saçlar böyle sarı olmuş.
<laughs>
Boyanın yarısı aktı bu arada. O yüzden adam akıllı olmadı.
Peki şu ne?
Bu ütü. Ütünün prensibi bayağı basit. Hatta göstereyim şöyle.
Hasan pahalı bir şeye benziyor bu ha.
Yok ya, Kiwi marka. Şoktan mı BİM'den mi ne aldı annem?
Harbi mi?
Aynen.
Lidl, ya şimdi Türkiye'den mi aldın yoksa?
Türkiye'den bu.
Hadi ya.
Bayağı da uygundu ama 2 yıllık falan.
Reels'larda gözüken şey mi acaba?
Olabilir. Şu hazneye su koyuyorsunuz. Ardından burası da klasik ütü. Böyle basıyorsunuz. Kilitliyor kendini.
Bunu direkt askıdayken mi yapıyorsun?
Aynen, askıdayken yapıyorsun.
Ha, o gördüğüm şeyler.
Aynen. Pantolon için ama yalnızca şey lazım. Bu klipsli askılar oluyor ya. Onlar olmadan pantolon çok zor oluyor.
Okey. Ama tişörtte falan işe yarıyor diyorsun.
Gömlek, tişörtte sorunsuz bir şekilde bayağı rahatlatıyor zaten.
Çok iyi ya. Eren en son ne zaman ütü yaptın sen?
Dünden önceki gün.
Harbi mi? Oğlum neyse buradan bakmaya başlıyorum. Bu Hasan'la galiba kız arkadaşının birinci yıl şeyi.
Birinci yıl şeyimiz.
Bu fazla özele girer. Bunu açmıyoruz.
Bu hediyesi bana. Kalp ne var orada o yüzden.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Sevgilisi olan adamların evine gittiğimizde evde bir tatlılık oluyor. Tatlı bir şeyler var. Böyle dağınık değil. Şirin şirin şeyler var.
Anı kutusu.
<laughs> Şu.
Ya bu Bu Trieste'deki her, Trieste değil, İtalya'daki her öğrencinin korkulu rüyası.
Bilgilerini göstereyim.
Bunun yüzünden Avrupa Birliği'ndeki öbür ülkelere gidemiyoruz.
Aynen. Bu oturum kartının başvuru belgesi ama hep başvuru belgesi var elimizde. Yani bir türlü kendisini alamadık diyebilirim.
Aynen. Kendisini aldığımızda da 4-5 ay kalıyor. Şanslıysak o da.
4-5 aysa çok iyi bu arada. Benim geçen sene bir hafta vardı elimde.
Aynen.
Metin.
Metin hiç alamadı herhalde. Metin abi.
Ona verdi, kağıt verdiler.
Oy oy.
Ya Metin abi kağıt verdiler ha. Bunda takıl diyor. Doğru doğru.
O sarı kağıdı ben de çok aldım bu arada ilk senelerimde.
Ya bir Hasan bir de Metin abi bu oturum konusunda bayağı sıkıntı yaşıyor. Anlamadım. Hasan'ın soyadı Türk. Direkt verdik ama. <laughs> Belki ondan dolayı ırkçılık <laughs> Belki ondan dolayı ırkçılık yaşadı.
TC de veririz bundan sonra.
Bu arada Hasan tam bir gördüğünüz üzere parfüm bir de saat hastası. Yani bayağı seviyor. Hasan'ı tanıdığım günden beri bunlara bayılıyor yani. Burada da gördüğünüz üzere
100 euro, 200 euro, 300, 400, 500, 600, 650.
Yok ya, burada sanırım 80 Euro'dan pahalı parfüm yok.
Nasıl yok ya?
Gerçekten. Ya benim aldığım fiyat daha doğrusu.
Var ya ben... Ha senin tercih ettikleri ne olur?
ya bir de
Aynen.
Cam full.
Hasan parfüm piyasasının şeyleri yani artık kaşarı olduğu için belki <laughs>
Trieste'den kaçırdı, parfüm kaçırdı.
<laughs>
bir de Hasan'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi Hasan buraya ilk gelen, hani bir de ilk yıl tek Türk yani. İlk yıl tek başına gelmiş, tek başına da bir yıl geçirmiş.
Evet.
Ondan sonra biz geldik falan da. Hani o yüzden buranın sefiri Hasan.
Benden öncesi varsa bilmiyorum ama ben <laughs> geldiğimde ben vardım. Bir de bir tane yarı İtalyan yarı Türk bir arkadaşımız var. O geldi buraya. O da İtalyanca bölüm okuyordu.
Hep
Yani ekonomi ve işletme bölümündeki tek Türk bendim.
ama İtalyanca okuyor sayılmaz. İtalyanca okuyan adamın geçmişi vardı.
Doğru. Doğru, kesinlikle.
Hani o sarmaz. Hasan en eski bilmiyorum ama çok eski <laughs> adam. Bunun bayağı eski yani.
Aynen. En büyük mü bilmiyorum ama çok büyük.
Aynen abi, çok büyük, çok büyük. En büyük eziyet herhalde Hasan çekmiştir ama o yüzden de İtalyancayı en çok söken insan da Hasan'dır. Neden? İlk yılın vermiş olduğu şeyle İtalyanca öğrenme.
Teşekkür ederim. Çok övdün. Muhtemelen araba falan çarpacak üniversiteye giderken bugün.
Evet. Maşallah diyelim Hasan'a. Heyecanlandım. <laughs>
<laughs> Bu arada bence hani bizim alışık olduğumuz ev için yani ne lazımdır? Halı. Halı deyip perdeyi gösterdim. <laughs> Bir de perde, yani halı perde varsa evdir yani benim için. Yani burada halı ve perdeli ev bulmak çok zor. Bunların perdeleri böyle ne deniyor ona öyle.
Evet, evet.
Ya şey deniyor, jaluzi mi deniyor bunlara?
Ha işte şu karşıdakiler gibi.
Öyle bir şey işte.
Olabilir. Bu şey camın arkasından kapattığım perdeli böyle güneşlik gibi bir şey değil mi?
Aynen.
Aynen aynen.
Hasan'da bu yok değil mi?
Bende var. Şöyle.
Var ama ekstra perdesi de var.
Yani perde daha çok kullanıyorum. Bunu sadece sabah kalktım mı güneş çok vurmasın diye yarıda yatıyorum.
Bundan bahsediyoruz. İşte bundan bahsediyorduk. Bu her evde var zaten ve Allah.
Aynen. Hatta mesela şöyle yapalım. Şu an bildiğiniz.
Şu an zifiri karanlık.
Aynen.
<laughs>
İsterseniz şey bile burada yaparsınız.
Ne yaparız?
Bitcoin mining diyeyim.
Ha.
Neyse buradan devam ediyorum arkadaşlar. Hasan'ın bir de çalışma masasına bakacağız. Burada yine bir kız arkadaşıyla fotoğrafı var Hasan'ın. Sonra buna girmek istemiyorum. <laughs>
Bu harbiden türevin tanım kuralları. İngilizcesi definition rules. Bir de ufak bir detay ekleyeyim. Geçen hafta kahve döktüm laptopuma.
Hadi ya. Ben onu Türkiye'deyken yaptım.
Aynen. Kaç gündür Şunu kullanıyorum. Bu ekran klavyesini kullanıyorum.
Çalışmıyor mu şu an klavye?
Şu an ya şu kısım tamamen çalışmıyor. Şu kısımda da atıyorum U'ya basıyorsun, ses kısıyor ya da Enter'a basıyorsun, backspace yapıyor.
Ha. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt bilgisayarcıya götür. Sırt.
Götürmüştüm zaten. Temizledi kahveyi. Anakarta şu kadar falan kalmış gelmesine. Ucuz kurtardım. 80 euro verdim. Fakat klavye değişimi için 120 euro istedi.
Yuh.
Muhtemelen bunu Türkiye'de daha uyguna yapabilirdim.
Ucuza çözersin.
<laughs> Oralar, burayı hiç açma, burayı hiç açma.
Dur ya oğlum. Ya ziyaret ziyaret.
Buraya yok, buraya yok.
Burası nezih bir kanal.
Bak kardeşim biletimiz de var.
Hasan'da ama bir bilet fetişi var ya.
Ya ben biriktiriyorum. Sayısı Milan Malpensa, Gürcistan'dan.
Lan Gürcistan'dan Milan'a gitmiş ya.
Gezmek amaçlı işte.
Şu ışık da yalnız sanatsal.
Onu da kız arkadaşım yaptı bu arada. Çünkü sanat lisesi mezunu. Diyordu ona.
Bu arada kız arkadaşın nereliydi?
Güzel sanatlar. Sloven.
Sloven.
Slovenyalı yani.
Hangi şehir?
Ivančna Gorica diye bir şehir ama Ljubljana'ya yakın.
Ay başına Gürcistan güzel.
Değil mi?
Değil mi Eren'im akar ya.
Bu arada bir öğrenci erkek için bu oda çok toplu. Video için mi toplu? Dürüst olun.
Ya şimdi %70 evet, %30 hayır. Temiz kullandığım alanlar var. Mesela ben genellikle masamda çok şey tutmayı seven bir insan değilim. En fazla bilgisayar tutarım, telefon tutarım. Bir de kız arkadaşımın fotoğrafı var. Burayı da genellikle koymam. Burasını da. Ama yatağımı topladım. Tabii ki süpürdüm, paspasladım.
30 kısmı nere ben anlamadım. Oraya koymam, buraya <laughs> koymam.
Ya bence zaten şekil olarak en önemlisi yatak aslında. Baksana yatak kötü durmuyor. Daha düzgün olabilirdi ama.
Bir rahatlık testi yapılabilir mi ya?
Yap ama çok şey bir yatak değil gerçekten. İstediğin gibi kullan.
Allah Allah, öyle mi?
Aynen.
İyi zıpladın lan Eren.
Güzel ha.
Harbi iyi zıpladı bu arada.
Zıplar. Güzel, beğendim. Approved.
Eren yatak işinden niye anlar ya?
Yok ya, ben ne anlayacağım. Ben anlamam yataktan mataktan. <laughs> Çekme. <laughs> Bu arada kuşmuş.
Evet, İtalyanlar biraz bu konuda cani. Yani haklılar mı haksızlar mı emin olamadım hala. Kuş konmasın diye buraya şey koyuyorlar. Bunların ismi ne denir bilmiyorum.
Kuş konmaz.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Bu da işte bedava verdikleri Zagreb Üniversitesi suluğu.
Lan bizim üniversite bana şundan bir tane vermedi ya.
Ya siz şanslısınız. Benim geldiğim sene bize metal vermişlerdi.
Ben de ondan istiyorum ya.
Kaybettim ama onu.
Hadi ya.
Evet maalesef.
Şimdi arkadaşlar bir de mutfağı göstersin bize Hasan.
Aslında banyoyu da gösterebilirim hazır.
Aa, banyoyu da gösterelim.
Buyurunuz. Öncelikle kameraman bey.
Oğlum banyo da temiz lan. Baksana yerlere. Bayağı temiz. Oh şey yıkama şeyi de var. Neydi? Bide miydi?
Bir de.
Bide miydi Eren?
Ama bu küçük boy ya bir tek.
Evet bu biraz...
Küçük boyu.
Ya çok garip ya. Abi koy işte bir tane kahretmesin. Ne gerek var ya.
Katılıyorum %100 fakat şunu da söylemek isterim. Bu kötünün iyisi. Çünkü Trieste'de ne evler var bidesi yok. Bagna Triestina diyorlar.
Hasan da bayağı ev değiştirmiştir yine.
Yani yok o rekora ulaşamam.
Eren kadar o. <laughs> Eren kadar olmasa da.
O yani üst düzey bir şey.
Ya adam Türk ya. Adam soyadı bile Türk. Türk Türk.
Aynen öyle. Türk'ün Türk'ü.
Göçebe.
Aynen.
Şu elektronik diş fırçası senin mi?
Normal.
Kanka bu
Evet bir tek bunu işte kirli bırakmışım. <laughs>
Kanka bu ben almayı düşünüyorum da harbiden bir faydası bir şey var mı ya?
Ya bir kere üşengeçsen bu konuda mükemmel bir şey.
Harbi mi? Ben çok üşengeçim.
Yani 2 dakika boyunca şey yapıyorsun. Zaten 30 saniyede bir seni uyarıyor. Başka bölge değiştir diye.
Harbi mi?
30 saniye burası, 30 saniye burası. 30-30 diye gidiyorsun. Kıza şey, ev arkadaşım kız bu arada. Onun da şeyi var.
Harbi mi?
Evet. Saç konusu biraz yani evde şey.
Ne?
Aynen, bu da kızın saçı zaten.
Ha. Şey, o ne okuyor, öğrenci mi?
O şey yapıyor, doktor yapıyor. Fizik yanılmıyorsam.
Ulan o zaman biz kızın odasını mı gösterdik?
Ya
Ben çünkü ilk bakışta dedim ki niye bu kadar toplu oda, şaşırmıştım. Hadi bu adam biz geleceğiz diye odayı temizledi. O oda niye toplu?
bu arada şu güzel bir olaymış ya.
Oha harbi.
Onun olayını anlatacağım. Güçlü bir dikkatin var Eren.
Estağfurullah.
Hatta bir şey daha göstereyim. Ne olduğunu size hepten şey yapması açısından.
Ne oluyor lan?
Şey çıktım ama bu da var mesela. Eyvah.
Eşek Eren ya.
Eşek Eren vallahi kaldık.
Sen bir eşek ya. Lan şunu göstersene.
Bak şunu da göster. Evin ne olduğunu size biraz anlatır.
Bir kapat önce.
Kestim.
Kanka bunu... Bu kanka ne işe yarıyor şimdi?
Bisiklet kilidi bu.
Hayır. Bu ev eskiden Airbnb'ydi. Yani anahtarı buraya koyuyorlardı.
Ha.
O sabunlu şeyin hikayesi de o.
Ha, okey anladım.
Yani bu ev eskiden Airbnb'ydi. Muhtemelen o yüzden biraz daha yeni duruyor.
O yüzden bu kadar daha yeni takılıyor herhalde.
Aynen.
Tabii zaten Airbnb evlerinde genellikle kalacak oda, yatak sayısını fazla tutmaya, bir de dekoratif eşyaları fazla tutmaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani evet şey bile var. Covid macerası.
Oğlum senin evdeki kız arkadaşın odasının girişinde bile şey var lan, şundan var ha.
Ya o Hint zaten kültürlerinde
Bas.
Ha, Hintli mi?
şey girmiyorlar aynen.
Nasıl girmiyorlar kültürlerine?
Ya ayakkabıyla girmiyorlar.
Senin de bayağı işine yarıyor olabilir o zaman.
Aynen o yüzden İtalyanları bu konuda ikna etmek biraz daha zor.
Sen de girmek istemiyorsun. Tabii canım. Zor ikna edersin.
Adam yağmurlu havada giriyor ayakkabısıyla eve.
Harbi mi?
Temizle, et, uğraş dur.
Doğru. Ki sen bayağı İtalyanlarla da kaldın.
Evet sorma.
Sonracık.
Burada şey var tabii, termostat. Burası da mutfağımız tabii ki.
Bak, o mutfak bayağı geniş. O tost makinesi mi?
Evet ben getirdim Türkiye'den.
Harbi mi? Tost makinesi bile var ya. Hasan keşke bize tost yapsaydın, önceden söyleseydin.
Her şeyde kivi ha.
Ya çünkü Kiwi uygun satıyor işte. Kiwi'den reklam alabiliriz aslında.
<laughs> Gibi sana mikrodalga var.
Yalnız bir şey göstereceğim. Çok önemli bir alet.
Aga.
Buraya yine bir Türk bayrağıyla edit patladı ya.
Aynen.
O ne için ya?
O kadar da değil be Eren.
Türkiye kahvesi.
<laughs> Türkiye kahve.
Türkiye kahvesi. Türkiye'li kahvesi.
Hasan bu ne lan?
Onun ne olduğunu ben de çözemedim arkadaşlar.
Olayı ne?
Bir açsak şöyle. Gözüküyor mu kamerada?
Yani dijital bir ekranmış gibi de çalışmıyormuş gibi.
Lamba da gibi de duruyor ama değil.
Henüz çözülemedi ha.
Hiç elimi sürmedim çünkü bilmiyorum.
Şu zaten buranın değil mi?
Aynen. Ya şu olay bu arada çok sinir bozucu bir olay bence.
Evet oraya
İtalya stili priz. Buraya yalnızca bu küçük olanları sokabiliyorsunuz. Bilgisayar prizi sokamıyorsunuz.
aynen.
Bilgisayar şeyi.
Telefon şarjını sokabilirsiniz ama bilgisayar şarjını sokamıyorsunuz.
Aynen.
Böyle de saçma sapan bir olay.
Aynen öyle. Burası da mutfağımız. Gayet yeterli. Küçük ama.
Çok mu olan bu arada ya bir İtalyan evine göre?
Aynen.
Bence de.
Şunu da göstermek lazım.
Of.
Allah.
Ben var ya uzun zamandır görmüyorum böyle bir şey ya. En son Türkiye'de gördüm.
Nazar değdirmeyin.
Çok maşallah diyelim. Allah daha çok bulaşık makinesi versin.
Aynen. Amin.
Oğlum <clears throat> bir an yoruldum ya. Ha, çöpleri ayırıyorsunuz mu siz? Normalde İtalya'da herkes ayırıyor da mesela biz ayırmıyoruz.
Ayırıyorum. Ya şöyle, ben ayırıyorum ama öyle %100 Almanlar gibi şey yapamıyorum.
Ha, titizlikle değil.
Bazen mesela hemen deyip atıyorum kağıt.
Ya biz mesela şey yapıyoruz. Bazı çöplerde ikisi beraber karışık çöp yeri var ya.
Evet.
Oraya gidiyoruz, döküyoruz. Çünkü şey yapıyorlar arkadaşlar.
Ha.
Sallıyorum ki siz bir poşeti aldınız, attınız, yanlış bir çöp poşetine attınız. Yani kağıdı mesela gittiniz plastiğe attınız. O torbayı açıyorlar. Orada bazen kurcalayabiliyorlar ve sizin isminizi vesaire bulurlarsa size ceza yazabiliyorlar. O yüzden taktik <laughs> olarak da bu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum da poşeti bağlayıp atmıyorum da içine boşaltıyorum.
Yine ismin orada.
Tabii yine ismi olabilir de hani bu sefer ben bir çöp attım falan değil yani. Belki geldi birisi şey yaptı.
Tecrübelisin bu konuda.
Tecrübeliyiz çünkü ben bu elektrikli bisikletimi ilk aldığım zaman da kocaman bir kartonla geldi. Bu karton da sert bir kartondu ve parçalaması zordu yani. Ben de bunu ne yapacağımı bilemedim. Gideyim dedim çöpün önüne koyayım. Yani Türkiye'de öyle yapmaz mısınız? Büyük bir çöp varsa gidersiniz çöpün önüne koyarsınız. Çöpün önüne bir koydum. O üzerinde de ismim yazıyordu. Bana 50 euro ceza kestiler. Bir anda ismim yazılı bir kağıt gönderdiler eve. Bu ne anlamadım. Karakola geldi dediler. Gittim karakola. 50 euro sıkışmış karakolda. Onu çıkardılar.
Vay be. İlk defa duydum bu tarz bir hikaye şu an.
Harbi mi? Oğlum tek enayi ben miyim lan o zaman? <laughs> Mutfakta böyle. Başka bir yer kaldı mı evde?
Olmadı aslında.
Bir yer kaldı. O zaman ben çantamı getireyim Hasan'a.
Evimiz biraz küçük ama açıkçası her şey var.
Yok be. Küçük değil bence bu arada. Sence küçük mü Eren?
Ya salon yok.
Gayet yeterli ya. Gayet büyük.
Hayır.
Salonumuz yok mesela ya da koltuğumuz.
Ama salon kanka, ne gerek var salona?
Ya da böyle her türlü yemek eşyasını salona koyduğumuz bir mutfağımız.
Aa, Eren'e laf çaktı.
Videoları izliyoruz.
<laughs> Hasan bize kahve yapacak arkadaşlar.
Evet.
Kahvenin yanında bakalım ne yiyeceğiz.
Şunu da sorayım. Nasıl kahve istersiniz? Filtre mi, Türk mü?
Ne içeriz Eren'im?
Filtre ya.
Filtre mi?
Filtre içeriz ya. Şimdi Türk kahvesi hemen biter.
Tamam, filtre. Büyük porsiyon yapabilirim. Ben büyük porsiyon içiyorum Türk kahvesini.
Hadi ya.
Aynen.
O ya filtre akmış mı ya Eren'im?
Filtre iyidir ya.
Tamamdır.
Ben filtreyi seviyorum.
Ice latte ama soğuk olsun.
Bende yok ya.
Nasıl yok be kardeşim?
Biz.
Bu arada Nevale çıktı.
Nevale.
Oo.
Geçen de Eren'e sadece Nutellalı bisküvi getirmiştim de. Şimdi Hasan'a biraz şey ya.
Oo.
Şimdi ilk önce Eren'le olmazsa olmazımız, <laughs> Eren'le buluştuğumuzda olmazsa olmazlar Pringles. Ve geçen videoda şunu fark ettim. Biz Barcola'da deniz kenarında Pringles yerken şurada QR okut yazısı vardı ama biz bunu göstermemişiz. Şurada QR kodu okut yazıyor ilk başta Türkçe.
Türkiye'de Pringles yok ama yazı var.
Aynen, Türkiye'de Pringles yok. Burada şey var.
Elde kalmış malları satıyorlar herhalde.
Herhalde. Sonra böyle bir aygıt aldım.
Oo.
Ben seviyorum da bilmiyorum, portakallı falan sevmiyor herkes.
Güzel olur.
Sonra bu herkesin sevdiği. Bunu siz de seversiniz ve bu var.
Bayağı iyi.
Ve kahveyle bunu takılacağız.
Mükemmelsiniz Alihan Bey.
Hasan göbek ziyareti.
Ve arkadaşlar Hasan'a bir şey daha getirdim. Kreatin getirdim.
Oo.
Bunu şimdi suya karıştırıyorsun, içiyorsun Hasan'ım, tamam mı? Seni güçlendiriyormuş. Öyle bir paylan abi.
İndirimden aldım bu arada.
<laughs> Ne kadar aldın?
Son kullanma tarihi yakın diye 200 kullanıyordum.
Kullanıyor mu düzenli olarak bunu?
Hasan göt ziyareti.
<laughs>
Bir Turska kahve yapayım.
Yunanca konuşuyor ya.
Ne Yunancası ya?
Yunanlar öyle.
Boşnakça.
Yunan, Doğu Slav dillerini.
Turska kahve. Kafa diyorlar onlar gerçi ama. Pardon. Türk kahvesi ama Sloven malı.
Doğru.
Türk kahvesinden biraz daha hafiftir bu arada.
Aynen, koku da tam öyle. Tam Türk kahvesi kokuyor ama çok yoğun değil.
Denemek istersen yapabilirim.
Koklayabilir miyim?
Yok, teşekkürler. Değil mi?
Aynen.
Bu köylü herhalde dün aldı. Ev arkadaşını falan. Her gün alıyor mu bunu?
<laughs>
Şu kadar kalmış değil mi? Her gün butter chicken yaptığı için.
Chicken masala.
Chicken tikka masala.
What are you doing?
Neyse ki evde değil.
I'm doing chicken masala.
Don't redeem it.
Don't leave me, I'm going to scam you. <laughs> I'm under the water, please help me. What are you doing? What are you doing?
Yalnız bu arada tavsiyem, şunu bilen bilir.
Çorba çeşnisi mi?
Çeşni Vegeta. Bunu genellikle Balkan göçmenleri kullanıyor Türkiye'de de. Zaten Hırvat markası Podravka. Efsane bir şey ama MSG direkt. Yani monosodyum glutamat. Yemekte bayağı şey yapıyor. Güzel bir tat katıyor.
Indomie sebzeli noodle çeşnisi.
Ben bunu şey yapıyorum bildiğin. Ekmek, tereyağı, bir de bundan. Da direkt yani düz monosodyum glutamat ve kurutulmuş sebze yani.
Monosodyum glutamat ne oluyor şu anda?
Çin tuzu.
<laughs> Ha, bağımlılık falan yapıyor.
Çin tuzu olarak biliniyor. Aynen. Cipslerde kullanıyorlar ya.
Değil mi? Aynen. Zaten o tat geliyor bir ya. What are you doing? I just clean here.
Şey, bunun arkasına şey koy. Konsol oyun düşme sahnesi. Aa, bunu göster oğlum asıl.
Makara. Allahu Ekber.
Bu onun barı. Bunlar benim oğlum bu hepsi. Oğlum. Böyle konuşuyoruz da iyi kız aslında.
Ya, Hindistan kokuyor lan bura.
Asıl sen buraya bak Eren, bak bak. Burası Hindistan kokuyor gel.
Bir bok kokmuyor.
Hadi lan oradan.
Bu Hindistanlı kızın baharatları.
Zaten görüyorsun bunların
Özel hayata müdahale.
Özür diliyoruz bu yaptığım şey için ama hiçbir şeyini kullanmayacağız. Sadece göz gezdiriyoruz. Sonuçta baharat.
sorumluluk benim arkadaşlar, ben bakıyorum.
Bir anda kız eve giriyormuş. <laughs> Zor şartlarda kahve yapıyor.
Zor şartlarda.
Peki Hasan, sana bir şey soracağım kanka. Şimdi eve gezdik, gördük, her şeyini gösterdi.
Evet.
Şimdi kahvemizi yudumlarken Hasan'a tabii ki de Eren'e de daha önce sorduğumuz gibi bu evin kirasından ve faturalarından bahsetmesini rica edeceğiz. Ama tabii ki Hasan bunu anlatmadan önce biz tahmin etmeye çalışacağız Eren'le ve sabahtan beridir Hasan'a ciddi bir şekilde soruyoruz ne kadar kirası?
Evet.
Çünkü evi çok beğendik, o yüzden soruyoruz, merak etme. Faturalarla kiraları beraber mi ödüyorsunuz? Ona bile cevap vermiyor. Diyor ki ben de illa diyor videoda söyleyeceğim diyor. O yüzden biz de meraklıyız açıkçası. Önce şeyi söyle peki bize. Gerçekten faturalarla kira beraber mi? Ona göre tahmin edelim.
Tamam, faturalar dahil kiraya.
Değil mi? Daha çünkü zaten şundan tahmin ettim. Airbnb ya, muhtemelen kadın uğraşmadan
Ben de öyle düşünüyorum.
Evet.
şey yapıyordu.
Ya şu an Airbnb değil bu arada. Eskiden Airbnb'ydi.
Ha.
Ben normal kontratlı bir şekilde kiraladım bu evi.
Benim bildiğim Hasan işini bilir. Bu kadar yani pahalı bir yere çıkmaz kolay kolay.
Fiyatı öldürme ama.
Fiyatı öldürmüyorum. Evin hakkını da verelim. Konum okula yakın, o yüzden bir tık bir ucuz olsun öğrenci. Ben 375 diyorum son nokta. 400.
400 mü dedim?
400.
Eren faturalar dahil Kiraya 400 euro dedim. Ben de tahmin edeceğim. Normalde ben de 400 diyecektim de. Şimdi Eren 400 deyince yok yok, hayır hayır, ben değiştireceğim ama.
Tamam, 385'e ev alabilirim.
İlk aklıma 400 geçiyordu, sonra bir düşündüm ama 400'den biraz açıkçası pahalı olmasını bekliyorum. Yani bilmiyorum, faturalar da dahil.
Evin hakkı öyle ama
Ya şöyle söyleyeyim, kliması var, bulaşık makinesi var, kiralar her şey dahil.
Aynen. Eren ağlamayacaksın. Ağlamak yok.
bir dakika, klima
<laughs>
Şunu söyleyeyim.
varsa çok daha fazla gelir fatura.
Kışın doğalgaz istediğin kadar yak, yazın da klimayı istediğin kadar aç. Ve bunu da bulaşık deterjanı aldığın sürece istediğin kadar kullan.
425.
Ya bence söyle. Ben 450 diyeceğim. 450 diyeceğim ama çok merak ediyorum şu an.
Kazanan yakınlığa göre mi belli olacak yoksa az çok olmasına göre mi?
400.
O zaman
Bu nasıl bir parametre?
Lan Eren mi kazandı ya?
<laughs> Kaç?
Yeter artık ya.
5 euro ile kaybettim.
420.
430 veriyorum.
30'muş.
Kontratımda şöyle yazıyor hatta.
<laughs>
290 kira, 140 da fatura alovansı.
Ha, fatura. Bir dakika. 290 mı yazıyor senin?
Evet, kontratta kira 290 yazıyor.
290 bayağı iyiymiş ya.
Yani faturalar dahil olmasa 290 euro odamın kirası.
Ama şöyle de bir şey var zaten. İtalya'da kontratlarda şöyle bir olay var. Öğrencileri kiraya verdiğin sürece daha az vergi ödüyorsun değil mi?
Hı hı.
Ya o yüzden zaten hem sen öğrenci hem ev arkadaşın da öğrenci olduğu için çok da yüksek olmayacağını tahmin ettim.
Evet.
450 değildir bu.
Şunu da eklemem gerekiyor. Kiramız aynı değil. O benden daha yüksek veriyor. Çünkü onun balkonu var. Bir de televizyonu var.
Bir de odası daha büyük herhalde.
Evet. O yanılmıyorsam 490 veriyor. Bana sorarsanız aradaki fiyat farkını hak etmiyor. Yani sırf balkon var diye, televizyon var diye 60 euro fazladan vermek bence mantıksız. Ya balkon önemli ama ben sigara kullanmıyorum mesela. Benim için fark etmiyor bu.
Çayı da şekersiz mi içiyorsun?
Çayı da şekersiz içerim. Kahveyi de keza.
<laughs> Kahvede sade.
Sağlıklı yaşam.
Alkol de kullanmaz.
Hiç. <laughs> Hiç. Ağzıma sürmem. Ege arıyor seni bu arada.
Ya belki biraz ayıp olabilir bu dediğimiz ırkçılığa kaçabilir ama ya kötü bir niyetle sormuyorum. Stereotipik bir gerçeklik vardır, bir düşünce vardır. Hintli ile yaşamak nasıl?
Evet, biliyoruz bunu. Ya şöyle söyleyeyim, hakkını vermek lazım, temiz bir kız. Yalnızca bazen yemek yaptığında farklı kokular olabiliyor ama şeyini iyi yapıyor. Havalandırmasını düzgün yapıyor. En fazla bir saat falan alırsın kokuyu, daha sonra geçiyor.
Ya en azından kız olması iyi olmuş olabilir.
Bu çok önemli, evet.
Hintli'nin erkek tarafı denk gelseydi kanka sıkıntı yaşayabilirdim bu arada.
Biraz sıkıntı olabilirdi.
Orada ne okuyordu?
Doktora yapıyor fizik alanında.
Tamam. <laughs> ASMR.
Sakin ol. Arkadaşlar şimdi Hasan'ın evinden çıktık. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ki ben de böyle videoları beğendiğinizi anlayayım. Daha birçok arkadaşımız var burada. Onların evine de ziyarete gidelim. Her neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.